Net ve kesin cevap istiyorum senden.
He, söyle.
Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Hayır, öyle denmez. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Öyle denmez. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Öyle denmez. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Ama öyle denmez.
Değilim.
Nasıl değilsin?
O şaşırdı artık. Müslüman mı? He diyorum. Sonra diyor ki nasıl? Lan Müslümanım he.
Ama cevap öyle cevap verilmez.
He.
Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Cevap öyle verilmez.
Nasıl? He.
Sen Müslüman mısın?
He.
Öyle cevap verilmez. Sen Müslüman mısın?
He.
Ama cevap öyle verilmez. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Ama cevabın bu olmamalı.
Değilim. Müslüman değilim.
Niye değilsin?
E öyle diyor. Hadi Ahmet, Ahmet hadi. Ahmet hadi Ahmet. Ahmet hadi.
Bak, sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Bir daha soruyorum. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Ama cevap bu değil ki.
Değilim.
Niye değilsin?
Müslüman değilim.
Niye?
İşte gavurum ben. Hadi Ahmet, Ahmet hadi Ahmet. Ahmet hadi Ahmet.